beş bin Evler, Bahçeli Evler, yüz yirmi iki nolu sokak. Apartman bahçesinde, binanın altında bahçede iki buçuk metre kadar bir yılan.
Otlar ben bunların biçilmesi gerekiyor diyecektim. Kaç. Gitmesin oradan yani.
Aa, yakalayayım. Evet, eldiven ufak bir şey diyelim. Boş boş. Yakaladım herhalde.
Hı hı. Ben de tuttum. Bıraktım.
Beraber bir buçuk metre var.
Var. Güzel de bir yılan böyle.
Sarı yılan.
Bir de video alayım kısa.
Arkadaşlar çıkıyor mu?
Hı hı.
Zehirli değil ama şey.